Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün yine yıldıznamemle karşınızdayım. Sizlere çok güzel bir video hazırladım. Şu an ekranımın karşısında beni izleyen, dinleyen, aramıza yeni katılan abonelerimiz de var. Hoş gelmişler, sefalar getirmişler. Hepinizi görüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Böyle e, hoş bulduk yazarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. E, kolektifin her en yüksek hayrına olan her zamanki gibi yıldızname falımı sizlerin beğenisine sundum. E, sadece ama sadece e, abonelerime özel, bunu da belirtmek istiyorum. Bana değer verip abone oluyorlarsa ben de onların e, bu değerinin altında kalmak istemiyorum. E, zamansız zamana karşı hangi zamandan itibaren izliyorsanız o zamana ait bir bakım olacak arkadaşlar. Duru görü hislerimle sayfalarımızdan yola çıkarak sizlere yorumlamalar yapacağım. Yıldızname genelde arkadaşlar her seferinde belirtiyorum, yazılarak, çizilerek, suya atılarak bakılan bir yıldızname olmaz. Ebced değeri hesaplanılarak oluyor. Çünkü sayfalardan doğum tarihi, e, isim gerektiren e, kişiye özel olduğu zaman böyle bir bakım gerçekleşiyor. Ben kolektifin en yüksek hayrına olduğu için sayfalardaki yorumlar dahilinde duru görü hislerimle sizlere olumlu ve olumsuz şekilde aktaracağım. Sizlerin beğenisine sunacağım videomun başında da dediğim gibi. E, emin olun ki her kelimeden muhakkak ki şifalanacağınız bir bakım olacak. Kişiye özel bir bakım gibi hissedeceksiniz. Ee, bunu da böyle videomu izledikçe beni çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Belki o an için size bir şey ifade etmeyebilir bu videomuz. Tesadüfen karşınıza çıkmış. Bundan da böyle bir e, şifalanmayı kabul edin. E, bunda da vardır bir hayır deyip böyle kabul edin arkadaşlar. İlerleyen günlerde ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, hadi bakalım. Şöyle bir üç günü baz almak istiyorum. E, bugün günlerden pazartesi, salı, çarşamba, perşembenin e, yüzü suyu hürmetine, cuma günü dahilinde sizleri neler bekliyor? E, bakalım. Salı, çarşamba, perşembe, cuma'nın yüzü suyu hürmetine. Şöyle bir yapalım. Geçmiş gelecek olacak arkadaşlar. Bu falı çok beğeneceğinizi sizlere. Niyetiniz çok güzel arkadaşlar. Niyetiniz oluyor. Ee, niyetinizde böyle bir sevinçli gözyaşı var. İ, Ç, e, bir de bu kişide A harfi var. Niyetinizle ilgili sevinçli bir gözyaşınız var olduğunu görüyorum. Evet siz değerli izleyenlerim, hem aileden hem sevdiğiniz kişiden iki ayrı gözyaşı yapmışsınız. Hakkınız elinizden alınmış, hakkınıza göz dikilmiş ama siz yüzünüze karşı böyle yalanlar söylenmiş. Bu kişilerle bir yüzleşme yapacaksınız.
E, kalbinizi sızlatmış, kalbiniz onlar sizin kırmışlar. Siz değerli bu falın sahibi e, iki kişi yüzünden böyle bir e, gözyaşı da akıtmışsınız. Nasibinizde özellikle evlenmiş, ayrılmış, hayatınızda şu an kimse olmamış olabilir de. E, bakın burada e, nasibinizin enerjisi yansımış. O, o yansıma da çok güzel bir şekilde sizleri e, iler, ileriki günlerde çok güzel bir sürece itecek siz değerli izleyenlerim. Nasibinizde olan e, bizler gayipten haberdar değiliz arkadaşlar. Bunlar e, gelecekten e, bahsetmiyoruz. Her şeyin en güzelini bilen Yüce Rabbimdir. Durgörü enerjimle nasibinizde olan e, yorumlamaları yapıyorum. E, bir e, bir şekilde böyle e, şöyle söyleyeyim siz değerli izleyenlerim, uzak veya farklı kültürden, farklı bir yerden, yani böyle kültürel farklılık aranızda olacak bir kişi var. E, bu kişi tamamen sizi enerji olarak birbirinize çekilecek olduğunu hissediyorum. Ve bu kişi değişken ama yaşamında da e, böyle kişi ta, kişiyi tanıdığı zaman kişiyle flörtleşme ya da böyle bu kişiyle tamamen güvendiğinde çok derin duygular yaşayabilecek bir enerji var. Aslında bu kişi biraz zor ama bir o kadar da e, kişinin derin yaşayan bir kişi. Yani ruh hali değişken olabilir. Böyle bir boğa gibi hissettim ama hepinizin ruh hali değiştiği gibi arkadaşlar bu kişinin de e, tanıdığınız zaman, bu kişinin de sizi tanımasına izin verdiğiniz zaman çok derin yaşayacaksınız. Ben burada arkadaşlar e, üç rakamını çok e, net görüyorum. Üçlü sürelere bir bakın. Hayatınıza çok hızlı girecek, kaderselde olan bir enerji. Belki de bu sizin ex partneriniz, ayrıldığınız kişi de olabilir. Ama hayatınıza çok hızlı girecek ve kaderselde olan biri. E, siz bayağı sorgulayacaksınız bu durumu. Biraz arafta kalabilirsiniz. Ama bu kişi de özellikle e, A, D, e, N harfi e, çok belirgin şekilde e, B harfi de var arkadaşlar. İsminde, soy isminde olabilir bu kişinin. Belki yabancı da olabilir, bilemiyorum ama harfler adında soy isimler e, mevcut olabileceğini e, sizlere söylemek istiyorum. Burada aslında bu kişi böyle e, fırtına gibi biri. E, bir gün orada bir gün burada ama çok da çalışkan. Belki bir gün orada bir gün burada dediğim işi gereği de sık sık seyahat edebilen ama burada çok aktif, çok güçlü bir enerji hissediyorum. Ben bu kişiyle bağlantılı arkadaşlar ama dediğim gibi çalışmayı seven aktif bir enerji de bu kişi ve çok sağlamcı bir enerjisi var olduğunu görüyorum. Sizin en sıkıntılı, en bunalmış bir anınızda karşınıza çıkacak. Ve e, bu burada bu kişi eğer ki böyle biri şu an yoksa, Ve ex olarak da eş olarak da yoksa bakın tanışma olabilir. Çünkü burada e, uzak çevre etkisi alıyorum. Yani belki sosyal ortamda tanışacaksınız. Belki bir arkadaşınızın burada vasıtasıyla tanışacaksınız. Ama dediğim gibi bu kişi çok sağlamcı bir kişi. Bu kişi çok sağlamcı ve e, çok yoğun bir iş hayatı olan, aktif bir çevresi olan bir enerji hissediyorum ben burada. E, ve dediğim gibi e, bu kişiyle çok hızlı başlayacaksınız. Sizin şansınız olduğunu ben hissediyorum. Kabul olmuş duanız olacağını hissediyorum. Çünkü çok sağlamcı biri, çok de çok dener, sınar, test eder, akıllı ve mantıklı hareket eden bir kişi. Gerçekten bu kişi şanslı, bu kişiyi bereketli olarak görüyorum. Ve burada test ediyor, aradığı en büyük özellik de güven, sadakat, dürüstlük. E, siz değerli izleyenlerim. E, tabii ki böyle kimin damarına basarsanız basın, herkes böyle e, sinirlenebilir. Önemli olan o anda tepkisini sakinleştirmek e, gerekiyor. Ama bu kişinin damarına basıldığında biraz sinirli olabilir. Demin de dediğim gibi böyle e, Boğa burcunun etkisini de çok fazla hissettim arkadaşlar ama böyle bir araya gelmeler Koç da olabilir, Oğlak da olabilir. Bu durumda e, böyle biri var hayatında ya da yeni tanıştık. Çünkü aşk enerjisi çok yüksek hissediyorum. Böyle biri var ise, agresifse, sinirliyse zaten böyle bir e, bir anda parlıyor, bir anda sönüyor. Ama çok aktif ve bereketli bir insan olduğunu e, söylüyor yıldıznamemiz. Böyle bir durumda sessiz kalın. Lütfen altıncı hissinize güvenin. E, aklınızda burada e, çok fazla hareket ettiğiniz noktalar da oluyor. Ama altıncı hissinizde aklınıza ilk gelen, kalbinize ilk doğan doğrudur. E, sonrası fikirlerinizi değiştirmeyin. Sonra böyle kendinizi bir arafta bırakıyorsunuz. Düşünce yapınız, e, bunu yönlendirmeniz çok önemli sizin için. Çünkü sezgisel olarak çok yüksek bir enerjiye sahip olabileceğinizi hissediyorum arkadaşlar. Evet. Bu dönem önemli rüyalar, bu dönem sezgilerinizi lütfen kulak verin. Ee, bir işin olup olmayacağını burada göreceksiniz. Çünkü sağlık olarak özellikle e, biraz bacak, eklem, e, sırt arkadaşlar, böyle sanki omurgayı, omurganızı kaplayan kemik yapınızda böyle bir dikkat edin. Ufak aksilikler, ufak yaralanmalar olabilir. Bir anda tutulmalar, bir anda baş ağrıları, bir anda hane içerisinde gerilim, bir anda böyle hane içerisinde sözlerin, lafların yanlış anlaşılmasından kaynaklı evliyseniz evliliğinize, çocuklarınızla, kardeşlerinizle bir anda böyle gerilim yaşanabilir. Bir an böyle öfkelenebilir.
Diyecek kişiler de olabilir. Üzerinize atamadığınız, üzerinizde çözemediğiniz bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Ve bu sıkıntılar rüya e, ve bu sıkıntıları, sezgileri e, bir işin olup olmayacağını görmeye başladıkça rahatlatacak sizi. Yani haberci rüyalar, haberci mesajlar alacaksınız. Ama dediğim gibi kendinize biraz zaman ayırmanız gerekiyor. Biraz kendinize zaman ayırın. Belki siz çok yüksek bir frekansa sahipsiniz. Belki bazı insanlar vardır ki kişiyi çok iyi böyle ayak tırnağından saçına kadar böyle bir çözebilir. Yani bir şeyleri olacağını çok iyi hissedebilir. Çünkü sizin üçüncü göz ya da duru göre enerjiniz çok açık, çok temiz kalplisiniz. Mükemmel bir karakteriniz var. Biraz dalgınlığınızdan, stresinizden bunu görmemiş ve hissetmiyor olabilirsiniz. Ama bu dönem bunu çok fazla anlayacak olduğunuzu size söyleyebilirim. Siz değerli izleyenlerim, aslında çok güzel bir şey. Hakkınızda hayırlısı olsun inşallah. Videomu beğeninize sundum. Beğenip yorum yapmak, kanalıma abone olmak sizlerin tercihinize bıraktım. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlar olsun. Hoşça kalın.